Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize selamlar. Efendim bir ee, Truck Simulator Ultimate videosuyla da karşınızdayım. Arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi şu anda bir nokta altı milyon param var ve yeni bir tane tır bakıyordum. Ee, normalde Scania alacaktım. Alacağım zaten de. Ford F-Max var burada bir tane. Ee, şu an teklif vermedim. kırk beş saniyesi var. Tam süre bitmeye yakın teklif vereceğim. İnşallah başka teklif veren olmaz. üç yüz doksanla teklife sunul-, sunulmuş. on dört kişi teklif vermiş. Şu an beş yüz yetmiş iki K fiyatı var. Bunu alacağım. İnşallah. Ee, bir tane de Scania baktım ama Scania'ların fiyatı uygun fiyatlısını bulamadım. Ee, ben de Lord F-Max almaya karar verdim. Gördüğünüz gibi oyunda ismi Lord. Evet, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Verdim teklifi. dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Hadi bakalım. Aracı al diyorum ve park yerime çekiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi aracımızın başına gidelim. Bu arada ee, şeyi de göstereyim ben size. Bu arada dört yüz seksen altı K'm kaldı. Bütün işçiler işte zaten. Cayır cayır gönderiyorum hepsinde. Ee, Scania var mı? Scania, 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 Scania'lar. Evet. Şurada bir tane iki yüz altmış altı K'ya var ama on yedi dakikası var. Aslında bu fiyat güzel bir fiyat. Ama on yedi dakika içerisinde e, çok teklif gelir buna. Normalde alırım ama çok teklif gelir. Zannetmiyorum bırakacaklarını. Bakın gördüğünüz gibi bir tane geldi bile. iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş üç K oldu. Yani şimdi teklif versem boşuna vermiş olurum. iki yüz seksen beş K'ya burada var. on dokuz dakikası var daha. Böyle son dakika ucuzlarını denk getirmek gerekiyor. Bakın burada mesela dört yüz doksan dört K'ya bir tane Ford F-Max var ama daha yirmi dört dakikası var. yirmi dört dakikada bunun fiyatı bayağı bir değişiyor. Ben biraz takip ettim. Ee, ama maalesef ki çok değişken fiyatlar. Bir bakıyorsunuz. Bakın mesela bir tane, e, F-Max daha var. Şey F-Max diyorum. Bir tane Volvo var. Fiyatı sekiz yüz yetmiş üç. Bakın şöyle fiyatlara. Neyse. Durum böyle. Ben, e, çekicilerim kısmına bir gideyim. Yeni F-Max'imizi bir görelim.
Biraz da üç beşte şekil şükül yapacağız. Bunlar ikinci el satıcılar arkadaşlar. Sıfır değil. Bilginiz olsun. Şu an hatta V I P seviyem yetmiyor benim. Kendi paramla şeyden alamıyorum yani. Şuradan göstereyim mesela. Şimdi, e, şuraya girdiğinizde burada şöyle altta mesela Ford F-Max nerede? Burada. Bakın tıkladığımda bana diyor ki V I P seviyen on sekiz olması lazım. Benim şu anda on beş. Ama çok önemli değil. İkinci el pazarından böyle alabiliyoruz yani. Çok da bir olay değil yani. Ford'umu göstereyim abi. Hem seçeyim hem de kişiselleştirmeye bir gireyim abi. Neler yapabiliyoruz şöyle ufaktan tefekten. Özellikle, e, G P S'i var mı bunun? Bir bakmak istiyorum. Evet, G P S'i var. O yüzden G P S takmayacağım. G P S'e hiç gerek yok. Mesela korna seslerine bir bakalım. Bunu kullanıyorum diğer tırda. Bir de fiyatları da çok pahalı ya. beş binden altı binden devam ediyor. Daha şekilli kornalar var. yedi bin. Nuri Alçoğlu kornası. Hadi ben bunu satın aldım. Kornamız bu olsun. Ee, aksesuarlarda neler var abi? Aksesuarlara bir bakalım şöyle. Telefon var. Bardak var. Ya göz önünde durabilecek şeyler olsun mesela. Şuraya bir tane telefon alalım be. Şekil olur en azından. Bayraklar var. Böyle gördüğünüz gibi. Şu var. Şu var. Oo, bu daha mı güzel sanki ya? Bu daha güzel gibi. Hepsi de beş bin zaten. Ama şu daha güzel. Bundan alalım. Türkiye ve Azerbaycan'la birlikte olmuş olsaydı ondan takardım da. Yok maalesef. Ondan sonra aksesuarları boş ver. Tekerlekler. Işıklar var mesela şöyle. Gördüğünüz gibi.
Ben bunu kullanacağım zaten. Buna yaptığım, e, masraflar kalıcı. Sıkıntı yok. Wow. on beş binmiş bunun fiyatı. yedi bin. Şu güzelmiş aslında. Üst lambalar bayağı güzel duruyor. Yok abi, bu ne böyle ya. Hiç güzel değil. Hiç beğenmedim. Bir dakika. Nereye girmiştim ben ya? Nereye girmiştim ben be? Bunu, bunu taktım mı ben şu an ya? Bu ne abi? Bu çok kötü ya. Aksesuar. Bir dakika lan. Neredeydim ben? Aksesuar. Korna. Burada değildim lan. Neredeydim ben ya? Korumalık mıydı? Kaldır. Bu ne abi ya? Bunu da takmışım. Ha, bunlar önceden var mıymış? Korumalıklar. Bunlar var olanlar büyük ihtimalle. Aa, Berat işten gelmiş. Ulan yine mi reklam izleyeceğim ya?
Herkese merhaba. Bugün B R T'nin tam kapalı kasa olan modellerinden C R iki yüz B'yi inceleyeceğiz.
Ya bir git. Tırımı şey yapıyorum şurada ya. Şu güzelmiş ya. Bunu ekledim. Burada skinler, e, büyük ihtimalle kendimiz mi yapmamız gerekiyor? Bunu anlamadım ben pek de. Herhalde kendimiz yapmamız gerekiyor. Şimdi boya kısmı var arkadaşlar. Bir de. E, aracın rengini ben F-Max'te maviyi seviyorum. Mavi yapacağım. F-Max'te mavi bayağı güzel duruyor. Aracın iç rengini de değiştirebiliyoruz bu arada. Hmm, mesela şöyle. Gördüğünüz gibi bin liraymış bunun fiyatı da. İstediğimiz renk yapabiliyoruz. Volvo'yu ben böyle kırmızı yapmıştım. İstediğimiz renk var. İstediğimiz renk mevcut. Yani böyle.
Plastikler yani komple değiştirebiliyoruz. Ön tarafı da arka tarafı da bu şekilde değiştirebiliyoruz. Beyaz çok güzel durmuyor mu ya? Beyaz ya da şu güzelmiş aslında ya. Dur bunu yapayım ben. Beyazın altındaki renk neyse şuraya da aynısından yapayım. Evet bu. Bu çok güzel duruyor. Direksiyonun rengini değiştiremiyoruz. Maalesef. Direksiyona herhangi bir problem yapamıyoruz. dört yüz altmış yedi K'mız daha var. Güzel. Şimdi bununla ufak bir değişe gidelim. Vallahi güzel oldu ya. Nasıl gidiyormuş bir bakalım. Şöyle ufak bir yol olsun. Ee, bakalım gidişi nasılmış. Lord F-Max'in yüz yetmiş kilometrelik bir yol. Teklifi verdim. Teklif usulü gireyim. yüz yetmiş kilometre. Gayet yakındır. yüz altmış dört de olur. Fark etmez. İkisi de, ikisinden birisi olsun da fark etmez. Sırf deneme amaçlı gidiyorum şu anda. İstesem şu an bir tır daha alırım yani. Bir tane Scania'da denk getirirsem aynen alacağım. Evet, Ford F-Max'imiz burada. Hemen şöyle havayı sabah yapalım. Açık duruma getirelim. Ve Ford F-Max'imiz hayırlı uğurlu olsun efendim vatana millete. Şimdi koltuk ayarlarını falan yapacağım ben. Onu da göstereyim size. Nasıl yapıldığını bilmeyenler varsa. Hemen aracın içine bir girelim efendim. Koltuk ayarımız nasıl? Şunu kapatınca asıl anlıyorum. Wow, çok güzel durmuyor mu ya? Mükemmel duruyor vallahi. Şöyle tıkladığımızda koltuk ayarı diyoruz. Konsol kapat dediğimde komple gidiyor. En azından şöyle ayarlanabiliyor mu diye baktım da. Şöyle bir, bir iki tık. Şöyle kafayı kaldıralım bir iki tık. Güzel aslında ya, fena değil. Yani. Güzel gibi. Hatta şöyle yapayım.
Şöyle kendimi bir tık da ileri çekeyim. Güzel. Camımız açılacak abi. O cam açılacak. Ortam ışığını şöyle, bak bu güzel oldu işte. Bu güzel oldu. Şöyle yapalım. Evet. İlk kez çalıştırıyorum tırımı. Çalıştıramadım. Çünkü evet. Çok güzel oldu be. Bakayım bir. Vay. F-Max yakıyor be, yakıyor. Vallahi F-Max güzel oldu be. Hemen şuradan yükümüzü takalım. Vitesimizi geriye atalım. Erken mi döndüm acaba? Şu direksiyon takipli kameranın kaldırılması şart abi. Ben hiç sevmiyorum. Yani en nefret ettiğim olay gerçekten, hiç sevmiyorum şu direksiyon takipli kamerayı. Bu arada like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Duygu düşüncelerinizi de yazmayı unutmayınız.
Rota oluşturuldu.
Rota oluşturuldu. Oyun bayağı güzel arkadaşlar. Oyunu oynayın. Bayağı sarıyor. Hele ki yeni tırımız geldi ki canavar artık, canavar.
Sola dönün.
Söyle dönün. Gelen giden var mı bacı? Sen dön diyorsun da. Vallahi ben bundan sonra F-Max'teyim. Allah Allah. Ulan kaydırdım be. Diğerlerini bir işçi daha almam lazım ama. Diğerlerini ee, diğerlerine işi kitliyor, kitliye kitliye bir milyon yaptım sonunda.
Sağa dönün.
Of be. Mükemmel. Şu aynayı kapat abi. Bir işçi daha almam lazım. Çünkü ben oynamadığım zaman bunu da ona verir, veririm. Ee, akşamları yatarken özellikle hepsini veriyorum. Uzun yola veriyorum. Böyle bin beş yüz kilometre, bin beş yüz bin dört yüz kilometrelik yollara veriyorum. Hem getirisi çok güzel oluyor. Düşünün hepsine beş tane işçiye, şoföre on, en aşağı on iki K'dan iş veriyorum. on, yirmi, otuz, kırk, elli ortalama bana hepsinin dönüşü altmış K yetmiş K arası.
Sağdan çıkın.
Bazen fazla da çıkabiliyor. beşini gönderiyorum. beşi birden bir dönüyor, bana yetmiş K para getiriyor. Yani bunu bu şekilde yapacaksınız. Öncelikle
Düz devam edin.
e, ufak tırlar almaya çalışın. Benim gibi ucuz tırlar denk getirin. Ben ilk başta bir tane B M C oyun, oyun veriyor zaten. Bir tane de B M C Pro aldım. B M C Pro'yu kendim kullanıyordum. Normalini işçiye aldıydım bir tane. Onunla kullanıyordum. Ondan sonra biraz para kazandım. Para kazandıktan sonra e, B M C Pro'yu sattım. Şey aldım işte, man aldım. Bir tane. Bir tane daha işçi aldım. İkisini sürekli gönderdim, sürekli gönderdim, sürekli gönderdim. Ondan sonra bir tane daha man aldım. Ondan sonra e, sürekli hepsini birden gönderdim, gönderdim. Bir tane de Volvo aldım. İşte şimdi de yine hepsini göndere göndere, kendim de tabii ki gide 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 göndere göndere bir milyonu geçti para. Dedim artık lüks tıra binmenin zamanı geldi. Şimdi de F-Max'i aldım. Niyetim Scania almaktı. Ee, bir de gördüğüm kadarıyla Scania'nın yeni modeli yok. Yani S yedi yüz otuz veya R yedi yüz otuz gördüğüm kadarıyla yok. Ee, dört, G dört yüz yirmi modelleri var. iki bin on model. Zannediyorum yanlış görmediysem onlar var ama iyice bir bakacağım tekrar. Bir tane Allah bir dondu be. Bir tane Scania kesinlikle alacağım. Güzel oldu, güzel. Bundan sonra yolculuklar çok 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 daha keyifli olacaktır. Kornamız da bu. <laughs> Güzel. Bayağı iyi.
Det de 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 de. Gidişi bayağı iyi ya. Maşallahı var. yüz yirmiden aşağı düşmüyor. Zaten ibre yüz yirmi. Yani isteseniz de yüz yirmiyi geçemiyorsunuz. Görüyorsunuz mu bilmiyorum ama tam karşıda ibre zaten. Çekil lan. Çekil lan. Selektör yaptığınızda gördüğünüz gibi çekiliyorlar. Vay be. F-Max'i de aldık var ya. Baya güzel ya. Çok iyi gidiyor. Valla Man'dan, Volvo'dan çok daha iyi gidiyor yani. Çok rahat gidiyor. Yalan yok. Şuradan dönüyoruz. Navigasyon gördüğünüz gibi, daha doğrusu duyduğunuz gibi konuşmadı. Duymadığınız gibi, gibi diyeyim. Allah! Allah! Bismillah! Lan ne oluyor oğlum? Viraja giremedim. İşte virajlar böyle sıkıntılı arkadaşlar. Virajlar harbiden problemli ya. Girdim sanıyorsun, giremiyorsun. Birden tır kayıyor, bir şey oluyor. Ama şu aynalara kesinlikle bir güncelleme gelmesi lazım. Sol taraf aynaya özellikle bakarsanız e, ne demek istediğimi anlarsınız. Aynalara kesinlikle güncelleme şart abi. Aynalar çok sıkıntılı ya. Şehir merkezi, otogar, tren istasyonu. Her yerde de tabelalar aynı. Bu tabelaların da değişmesi lazım. Hangi şehirdeyseniz o şehre girişte e, tabela olması gerekiyor. İşte Ankara örnek veriyorum. Sağda Ankara tabelasını görmemiz lazım. E, şehrin içindeyken, içindeyken gerçekten o şehirde ne vardır ne yoktur ona göre bir tabela yerleştirilip hangi yol nereye gider ona göre bir şey yapılması lazım.
Sağdan çıkın.
Bunlarla pek uğraşılmamış ya da yani ilerleyen güncellemelerde gelecektir, bilmiyorum. Tabelalarla ilgili çok büyük sıkıntılar var yani oyunda. Gidiyorsun ama nereye gidiyorsun belli değil. Amcaoğlu ne yaptın lan öyle? Kırmızıda geçmeyelim.
Sola dönün.
Kırmızıda geçersek direkt ceza. Vay be. Güzel. Oha, yirmi bir dakika olmuş video. Ne çabuk ya. Hadi be, geldik ya ışık. Tutma bizi. Güzel. Hadi bakalım.
İtfaiye de bekliyor. İtfaiye kırmızı ışıktan bekler abi. Ben onun şoförü olacağım ki hiç umurumda değil vallahi. Açarım sireni girerim. Püh.
Sola dönün.
Evet, şuradan
Varış noktasına ulaştınız.
dorsemiz çift olmadığı için kendi kendimiz park edebiliriz. Şu park olayını da hiç sevmiyorum, zaten zor oluyor. E T S'de değil ki direkt tek atsak. Ben E T S'de direkt tek atıyorum yani neredeyse. Gözü kapalı. Ne olacak arkadaşlar? Burası P C oyunu değil bu. O kadar gelişmiş değil sonuç olarak. Lan gördünüz mü? Yani bu şekilde nasıl kabul etsin şirket bu yükü? Tabii ki de kabul etmez. Şöyle. Vallahi ben şimdi F-Max'le güzel uzun bir yola gideceğim. Videoyu kapattıktan sonra. Sırf bu anı siz de görün diyerekten dedim hemen video çekeyim, göndereyim. En azından ikinci el tarafını merak edenler de görsün diye. Şeyler azaltılması lazım.
And I've been looking for revival, 'cause what I see is critical for all of our survival. People turning on each other, put on a
Ya arkadaşım bir git ya, bir git ya. Şeylerin azaltılması lazım özellikle e, teklif teklif dediğim araç art, açık arttırmasının bir saat süresi. Onu on beş dakika gibi, yirmi dakika gibi bir süre yapmaları lazım. Ki e, insanlar çok fazla beklemesin. Bir saat süre koymuşlar. O çok büyük sıkıntı. Yani bilemiyorum ya. Bunların düzeltilmesi lazım. Özellikle her videomda söylüyorum. Şu reklamları lütfen ama lütfen kaldırın. Kaldırın abi yani. Şu reklamı kaldırın. Para yatıracak adam zaten içinden geliyorsa yatırır. Yatırmayacak adamı ne yaparsan yap. Olmaz. Evet arkadaşlar. Ee, F-Max'imizi gördük. Şuradan da dört altınımı da alayım. dört altınımı alıp P U B G Mobile'ın reklamını bile yapmışlar ya. Şuna bak. P U B G Mobile'ın şeye ihtiyacı mı var abi reklama?
Winner winner chicken dinner. Allah'ım nefret ediyorum şu oyundan. F-Max'imizi aldık. F-Max'imizle de güzel bir yolculuk yaptık. on üç bin küsürde paramız oldu. Çok güzel oldu. Ve de mükemmel oldu. İzlediyseniz lütfen yorum, duygu düşüncelerinizi minik bir şekilde yazmayı unutmayın. Pelin de işten dönmüş. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Habire reklam izletiyor bu bana çünkü. beş yüz K tekrar para oldu bile. Diğerleri dönsün. Şimdi bir işçi daha alacağım ben. Şu ikisini göndereceğim direkt işe. Bir işçi daha alacağım. Yatmadan önce benim tırı da göndereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda. Bye bye.